Merhaba arkadaşlar. Yem aldık. Tavuklarımızın yemi bitmişti. Buğday kırığı. Karışık yem. Kepek aldık. Kepeği hindilere, ördeklere vereceğim. Az bir şey de tavukların yemine katıyorum. Hindilere de veriyorum. Kullandığım yem civciv yemi. Şu an civciv yemi. Bu da gezen tavuk yemi. 3 çuval gezen tavuk yemi aldık. Palet. Bir çuval civciv yemi. 2 çuval kepek aldık. Buğday aldık. Buğdayımız burada. Bu kırık buğday. Bu da karışık buğday. Kırık. Tam. Bu da karışık bir yem. Civciv tavuklara genelde veriyor. Bunlar da bu seneki tavuk yemlerimiz. Gübrelerimizi aldık fıstıklar için. Fıstık gübresi. Fıstıkları atacağız kışın. Ondan bir yemle beraber geldi. Şu anda yemlerimiz eski yemlerimiz bunlar. Az kaldı gördüğünüz gibi. Bu da kırık buğday. Gördüğünüz gibi. Karışık kırık buğday. Bu da tüm buğday. Bu da tavuk yemimiz. Bakalım bu sene nasıl gidecek. Maliyetler çok arttı arkadaşlar. Yani yem olsun, ilaç olsun, aşı olsun, vitamin olsun. Yani gerçekten hiç kolay değil. Buradaki yer kalan civcivlerimiz. İki beyaz white americano, iki tane de kümesimizden çıkan karışık civcivlerimiz.
Burada hindi civcivlerimiz var. Daha büyümemişler, büyüsün. Dışarı salacağım onları da. Bu da krem var tavuğumuz. Bu da yarka. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yemlerimizi aldık bugün. Arabamızla getirdik. Etiketi de budur. Kaç protein yazıyor. Ham maddeleri. İnşallah hayırlı bereketli bir sene olur. Bir yıl olur. Yani yem çuvalları bu sene çok fiyatı arttı. Yem olsun, tavuk yemi olsun, buğday olsun. Buğdayla tavuk yemi hemen hemen fiyat aynı. Yemleri taşıdım, yerlerine düzdüm. Bu yazlar en sonunda fark ettim bu tarafta. Çeviremedim. Gezen yumurta. Kullandığım yem markası. Yemlerini yerine düzdüm. Bu karışık bir yem arkadaşlar. Kullandığım karışık bir yem. Gördüğünüz gibi. İçinde her şey var. Arpa kırığı, mısır kırığı, mercimek kırığı. Ondan sonra buğday kırığı, mısır, nohut, fasulye soyası, mermer tozu. İçinde hepsi var. Karışık bir yem tozu. Bu da kepeğimiz. İri bir kepek. Bunu da civcivlere az bir şey veriyorum. Hindilere, özellikle hindilere ve kazlara veriyorum. Bu da civciv yemimiz. Gördüğünüz gibi. Bu da kullandığım yem markalarından diğerinden biri. Bu da buğdayımız. Bu da kırık buğdayımız. Tüm buğdayla karıştırdım. Hepsi bir çuvala kattım.
Bu da tavuk yemimiz. Burada olduğu için onları açmadım. Bu bitince açacağım. Gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. İyi günler.